Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenip nokta dahil olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu terör örgütü propagandası yapmak suçlamasından hapis cezasına çarptırılan terör örgütü PKK elebaşı Abdullah Öcalan için özgürlük isteyen Türk askerlerine dil uzatan ve sözde Ermeni soykırımını savunan TDB Başkanı Şebnem Korur Fincancı'yı makamında ağırladı. Görüşmede Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu, Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu, Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği başkanları da bulundu. Öte yandan geçtiğimiz haftalarda FETÖ firarisi Erkam Tufan'ın yayınına çıkan Fincancı hakkında Terörle Mücadele Daire Başkanlığı tarafından soruşturma başlatılmıştı. CHP, Kemal Kılıçdaroğlu ve yine de terör seviciliğini devam ettirerek Kemal Kılıçdaroğlu, HDP yandaşı ve Abdullah Öcalan'a özgürlük isteyen kurumlarla ve bu kurumların elebaşılarla konuşmaya başladı ve bunları makamında ağırlamaya başladı. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.